Dünyada çok var üç ya da dört isimli olanı. Beşiktaş'ın Şilili futbolcusu da aynı.
İbrahim Toraman ön tarafta Gökhan'la birlikte İbrahim'e doğru top ağlara gidiyor yakın direkte. Top filelere gidiyor. Beşiktaş beraberlik golünü buluyor.
Bilmiyoruz. Ya takım arkadaşları onlar öğrenmiş midir? Mikrofonu ilk olarak İbrahim Akın'a uzatıyoruz.
Tello'nu bilmiyorum. Tello'nu Tel, Tello diye biliyorum.
Tello ama bir de ön ismi var.
Ön ismini bilmiyorum.
Bir de arka ismi var.
Arka ismi de mi var? <laughs> Bilmiyorum onu.
Rodrigo Álvaro Tello Valenzuela.
Sıra Hakan Arıkan'da.
Ee, Rodrigo Tello galiba.
Bir de bir tane daha var. Onun ismi bayağı uzun olur.
Yok, bayağı uzun, o kadar uzun tutamayız biz.
Rodrigo Álvaro Tello Valenzuela.
Baki de bir an için Tello ile Bobo'nun ismini karıştırıyor.
Rodrigo.
Bir tane daha var.
Rodrigo da Silva gibi.
Yok yok, da Silva yok.
Herkeste da Silva var.
Yok yok. Onda da Silva.
Yok, hayır bilmiyorum ya.
Bilmiyor musun?
Ka- belki beş tane ismi vardır. Sen nereden biliyorsun?
Rodrigo Álvaro Tello Valenzuela.
Bu sorunun yanıtını Nobre de doğru olarak yanıtlayamıyor.
Sim, Rodrigo.
Rodrigo.
Daha var ama.
Rodrigo Tello. Do resto não sei, sei que é Rodrigo, Rodrigo Tello.
Bilmiyorum, sadece Rodrigo Tello.
É.
Rodrigo Alvaro, Tello, Valenzuela.
Alvaro. Evet.
<laughs> Pele gibi değil mi?
O çok iyi.
Rodrigo Álvaro Tello Valenzuela.
Beşiktaş'ın yükselen değeri Serdar Özkan da bilemeyenlerden.
Rodrigo Tello.
Yani Rodrigo var ama başka isimleri de var.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Hiç merak ettim peki.
Yok, Rodrigo Tello değil. Sadece Tello desem yetiyor.
Rodrigo Álvaro Tello Valenzuela.
İbrahim Toraman da Rodrigo diyecek ama onu da karıştırıyor.
Rodriguez.
Tamam, Rodrigo var başında.
O kadarını biliyorum, daha fazlasını bilmiyorum.
Hiç merak ettim. Onun bayağı uzun olur zaten isimleri.
Evet uzun da ben zaten ya, genelde takım içerisinde şey diyoruz. Rodri.
Rodri.
Evet, Rodri falan diyoruz. Yani o kadar uzunu bilemeyeceğim.
Zaten akılda tutmuyor değil mi uzun olunca?
Yani gerek de duymadığım için aslında kısaca Rodri diyoruz. Öyle daha iyi anlaşıyoruz.
Rodrigo Álvaro Tello Valenzuela.
Tam Tello'nun gerçek ismini kimse bilemeyecek diye düşünürken devreye Serdar Kurtuluş giriyor ve Şilili'nin tam ismini hiç takılmadan söylüyor.
Bütün takıma sorduk. Hiç kimse bilemedi Tello'nun ismini. Portekizlerin ve İspanyolların uzun isimleri var biliyorsun. Sen biliyor musun takım arkadaşı ismini?
Rodrigo Alvaro Tello Valenzuela.
Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Doğru mu abi?
Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için